Merhaba, bugün size Garmin otuz dört doksan model navigasyon cihazını, dünyanın en ince navigasyon cihazını anlatacağım. Cihazı sağ üst köşedeki power tuşundan açabiliyorsunuz. Daha sonra karşınıza gelen ekrandan nereye ikonunu tıklıyorum. Buradan gitmek istediğiniz adrese adres ikonuna tıklayarak girebiliyorsunuz. İlimiz zaten seçili. Ben ilçeyi seçeceğim. Herhangi bir ilçe seçiyorum, Kartal. Daha sonra sokak seçiyorum. Numarayı seçiyorum. İsterseniz ayrıntılı bilgisini görebiliyorsunuz sokağın. İsterseniz buradan kaydedebiliyorsunuz depola kısmından. Ben git diyorum. Cihaz bize bir rota atacak. Şu an kapalı alanda olduğu için hiçbir navigasyon cihazı çekmiyor. Bu diğer ürünler için de geçerli. Yani sadece Garmin için geçerli bir seçenek değil. Tüm navigasyon cihazları kapalı alanda çekmezler. Biz burada simülasyon yapmak istiyoruz.
Sağa dönün ve sonra sağa dönün.
Gördüğünüz gibi dokunmatiği çok hassas. Görüntüyü görüyorsunuz.
Sağa dönün.
üç boyutlu bir görüntü sunuyor size. Bence bu kesinlikle bir tercih sebebi. Şu an cihazımın ekran kalitesini ne kadar iyi bilmiyorum ama cep telefonumla çekiyorum ve bu bir amatör çekim. Bunlara G T M otuz beş denilen bir kablo takılıyor.
Rotayı takip edin.
Kablo takıldığında burada görmüş olduğunuz trafik ikonu, e, aktif hale geliyor ve size trafik bilgisi sunabiliyor. Gördüğünüz gibi hız limitleri var. Yukarıdaki sekmeyi tıkladığınız takdirde size yolun yazılı tarifini veriyor. Kesinlikle kaybolmanız mümkün değil. Kaç kilometre, kaç metre, hangi sokaktan döneceğinize kadar size ayrıntılı bilgi sunabiliyor.
Dört kilometre boyunca sağ şeridi takip edin.
Yol bilgisayarı verebiliyor. Kuzeydoğu yönünde A ve B yolu olarak ayırabiliyorsunuz. otuz bir dakika sonra varacağınızı söylüyor. yirmi sekiz kilometre, sıfır nokta sıfır beş saniye sonra döneceksiniz sağa ya da sola. üç buçuk kilometre sonra tam dönüşünüz var. Maksimum hızınızı verebiliyor. Hareketli ortalama kilometreniz, genel ortalama kilometreniz, durduğunuz dakikaları topluyor. Hareket süresini verebiliyor. Toplam süreyi ve deniz seviyesi yüksekliği ve yani irtifayı verebiliyor. Bir geri dediğim zaman buradan da sesi kısıp açabiliyorsunuz. Tamamen sizin tercihiniz.